Merhaba arkadaşlar. Bugün bu modun devamını inceleyeceğiz. İnceleyebilirsek. Minecraft'ın adını da vereceğim bu videoda herhalde. Yoksa aa, köy. Oğlum. Lan. Garip garip şeyler var. İnceleyeceğiz bunları. Ama ilk önce köye gidelim. Köyde olabilir bazı şeyler. Of. Güzel. Arkadaşımla oyun oynamıştım hatırlarsanız. Arkadaşım yeni video istiyorsanız like atmayı unutmayın. Eğer istiyorsanız bu videoya 5 like istiyorum. 5 like gelirse ya 5 like işte gelirse şey yapacağım. Bunun adını vereceğim. Yani. Ben size göstereyim. Direkt burada olması lazım. Böyle güzel bloklar var. Tabi bulabilirsem. Bakın. Böyle güzel güzel bloklar var. Evet. Şimdi bunlara bakacağız. Bakabilirsek. Bunun. Ha, mobilya çekici almayı unutmayın.
Ben burada videoyu keseceğim. Yok ya da kesmeyeyim. Bakın. Başka mod istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bu modlar paralı sonuçta. Ama ben hileyle alıyorum. Hileyle göstermemi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Yani başka bir şey demem. Bu kırmızı perdeyi şimdi evi güzelleştireceğiz. Bu nasıl ev şimdi? Uuu, çok iyi oldu. Olmuyor. Bakın gördüğünüz gibi. Çok iyi değil mi? Güzel. Burada lambamız var. Şunlar. Koy şunu. Başkasının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Yine. <laughs> Bunu alalım. Şey alalım. Bunu alalım. Başka ne alalım? Şunu alalım. Evin içi o kadar büyük değil ama. Saat alalım. Güzeldir saat. Başka ne alabiliriz? Bir de evin dışı için bunu alalım. Kendi evin dışına koyalım şunları. Hadi. Gülü biz mi koyacağız yani? Çok saçma. Neyse, gülümüzü koyalım. Şuradaki güle bak, bir de şuradaki kule bak ya. Heh. Oy çok güzel. Kapatalım, izlemesinler bizi.
Ben bunları kırarım işte. Neyse. İlk önce bunları koyalım. Perdeli en son koyacağım. Böyle güzelleştirmek istiyorum. Lamba koyalım. Şunun üstüne koyamıyoruz. Şey yapsak. Şunu kır. O zaman buraya koy. Yatak var mı acaba? Böyle güzelleştirip çok güzel bir ev yapacağım. Düşüncesiyle yapıyorum. Bu ne lan? Zil. Oo, çok iyi. Nasıl çalıyor? Merak ettim değil yani. Güzel. Ama kır. Geldiğinde insanlar buraya basar gelir. Yatak. Öyle güzel bir yatak.
Şimdi perdeleri de koyacağız dedik. Güzel modern bir ev oldu. Güzel. İçi güzel. Dışında bir şey yok maalesef. Ama like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizin için bu modu test ettik. Çalışıyor güzel. Yatağımız burada, perdelerimiz var. Bunlar var. Daha çok şey var. Bu kadar da bu mod. Başka bir mod yaparız. Sıkıntı yok. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşımın video için 5 like. Bye.